Kardeşler, bakın abdestinizi güzel alın. Namazınızı güzel kılın. Orucunuzu güzel tutun. Sohbeti güzel dinleyin. Neden biliyor musun? Abi çünkü bunlara sen muhtaçsın. Çünkü bunlar ahirette sana nur olacak. Bunlar sana ışık olacak. Bunlar senin cennete yolun olacak. Sen muhtaçsın. Namazın sana ihtiyacı var mı? Yok. Abdestin sana ihtiyacı var mı? Yok. Şimdi sen yarın mahşere geldiğin zaman var ya, ne diyeceğim biliyor musun? Keşke şu namazı düzgün kılaydım. Keşke şu abdesti düzgün alaydım. Keşke şu orucun yüzünü gözünü kırmadan tutaydım. Keşke şu sadakayı verirken gösteriş yapmayaydım. Neden? Çünkü bunu Allah sana geri verecek. Malzemeyi sana veriyor, hepsi teneke. Fener ama böyle pil hani zayıftı ya, eskiden evlerimizde vardı, böyle lamba yanıyordu, böyle can çekişiyordu. Böyle ne bir kitap okuyabilirsin, ne bir sofra kurabilirsin, ne bir Müslümanın yüzünü gör. Böyle şimdi bunlar sana verilecek mahşerde, o ayağını önünü bile görmüyorsun. O gün diyeceksin keşke nurumu tamamlasaydım. Peki hocam bunun bir delili var mı? Ayet-i kerime buna delildir. يَوْمَ تَرَى الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ يَسْعَى نُورُهُمْ بَيْنَ اَيْدِيهِمْ وَبِأَيْمَانِهِمْ. O gün müminleri görürsün. Nurları önlerinden arkalarından onları aydınlatır. Kiminin nuru bir şehirlik yolu aydınlatacak. Kiminin bir haftalık. Kiminin ayağının ucunu sadece aydınlatacak. İşte bu bütün ibadetler ahirette bize ne olacak? Nur olacak kardeşler. Onun için hocam ibadetini düzgün yap.